bin dokuz yüz doksan Gaziantep doğumluyum. Gaziantep e, doğmuş olduğum bölgede ilk ve orta öğretim tamamlandıktan sonra medrese eğitimi aldım. iki bin dört iki bin sekiz yıllarında Gaziantep'te. E, medrese eğitimi sonrasında iki bin sekiz iki bin on yıllarında e, Suriye'nin başkenti Şam'da İslami ilimler ve Arapça eğitimi aldım. iki bin on üçte e, aynı zamanda ön lisansı bitirdikten sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'nda İmam Hatip olarak Maraş Göksun'da göreve başladım. E, naklen Gaziantep'te iki buçuk yıl orada ve Gaziantep'te toplamda dört yıl İmam Hatip olarak görev yaptıktan sonra iki bin on altı yılında Konya Dini İhtisas e, Merkezi'nde eğitime başladık. iki bin on dokuz yılında eğitimimizi başarıyla tamamladıktan sonra Temmuz ayında aynı yıl içerisinde Gaziantep Şahinbey ilçe vaizi olarak atandım. Ee, kısa bir süre orada vaizlik yaptıktan sonra Adıyaman Sincik ilçesi ilçe müftüsü olarak iki bin on dokuz yılında göreve başladım. iki bin yirmi bir yılında naklen Adana Karaisalı ilçesine e, ilçe müftüsü olarak atandım ve yaklaşık iki yılda, iki yıla yakın bir süreden beri de burada hizmete devam etmeye çalışıyoruz.